Bak kaç saatlik yol, aşağı yukarı akşam biniyorsun, sabah iniyorsun burada.
Çok ama çok özlüyorlar
Evet.
Bir gecelik yol 3-3,5 saatte inecek o, biliyor musun?
Hafızalarda çok fark edemiyorsunuz ama sonra çok arayacaksınız buraları.
O kadar direkt yapacaklar otoban. Buradan bastın mı bir şehirlere çıkacağım.
Hmm.
Başka yere çıkmayacak.
Şimdi kim daha güzel bir kapanış yapacak? İşte bu sorunun cevabı da bu oyun alanında beraber bulacağımız Arkadaşlar bugünkü oyunumuz
Dümdüz köprüden doğru İzmir. İzmir o zaman bak nasıl neşelenecek.
işte karşınızda
Oo.
İzmir de büyüyecek çok.
seramikler görüyorsunuz.
Zaten büyük.
Büyük ama da İstanbul gibi gelişmiyorlar yani.
Ve karşınızda duran seramikleri
Aşağı yukarı üçüncü şehir yani.
Oranın limanını geliştirecekler gibi de.
Abi oralarda da şey olacak.
3 arkadaşımız yapacak.
Ondan sonra orası hep CHP.
Valla benim en çok sevindiğim şey, hani ben 22 yaşındayken bunlar geldiydi iktidara.
9 tane seramik sonucu
O zamana kadar durmadan ya devalüasyon olurdu ya başka bir şey.
kırmış olur.
Hani haberlerde korka korka bakardım işte.
Ya bir
Hani ben daha çocuğum.